Bazen coğrafya kederdir. Beyrut'a. Beyrut. Kalbimden selamlar sana ey Beyrut. Öpücükler denizine ve evlerine. Eski bir denizci yüzü gibi olan bir taşına. Beyrut küllerin şanına sahip şimdi. Şehrim söndürdü ışıklarını. Elinin üstünde tuttuğu bir çocuğun kanıyla. Kapattı kapılarını ve gökyüzünde yalnız kaldı. Geceyle beraber. Beyrut'ta kimyasal bir patlama ve kimyanın altın kuralı. Benzer benzeri çözer. Düşünün. Sınır, bayrak, diplomasi, bürokrasi gözetmeksizin kendini dünya iyilik ve güzelliklerine adamış biri o gün Beyrut limanında yürüyüşe çıkıyor. Aylarca Covid'le mücadele eden bir başkası hastaneden taburcu oldu, sokağa ilk adımını atıyor. Uzun zamandır beklenen bir dostu karşılamaya gidiyor biri havaalanına. Ya da yeni kavuşuldu, eve dönülüyor. Paylaşılacak güzelliklerin ağırlığıyla. Bir gençlik hayali gerçekleşti. Daha yeni evet denildi birlikte mutlu bir geleceğe ve seneye aynı tarihte yıl dönümü kutlayacaktı birileri. Sevgiliyle buluşulmak üzere sözleşildi. Hatta belki son olduğu bilinmeyen ilk görüşmeye gidilecek birazdan. Birinin ilk iş günü. Biri kanseri yendiğini öğrendi aynı gün. Birileri tatil için geldikleri otelin balkonundan şehri izliyor. Birileri anne babasına o gün kavuşmuşken bir evden cenaze çıkıyor. Baba olduğunu öğreniyor birileri, birileri anne oluyor. Bir bebek doğuyor aynı gün. Aynı bebek o gün ölüyor. Çernobil'de Artyom, Hiroşima'da Yuma, Irak'ta Zeynep, Suriye'de Rima gibi birileri. Yani pek çoğu senin benim gibi. Ne çok hayat başlamadan yeniden başlarken en güzel, en olmayacak yerinde bitiveriyor. Beyrut hayatın sıfır noktasından geçiyor o gün. Verilecek müjdeler, dilenecek özürler, edilecek teşekkürler. Özlem dolu kavuşmaların hayali, kapanmayacak kucaklar, kapanmayacak yaralar kalıyor geriye. Tüm bunlar olup biterken birilerinin mutfağında kanlı, pis bir siyaset fokurduyor.